Bak saat kaç oldu hala piyasada yoklar.
Zenginler geç kalkar oğlum, bizim gibi değiller.
Yemişim onların zenginliğini. Sonra mekan sahibi ilk dansı yapsın dediklerinde Ateş Efendi hop piste.
Oğlum o kadar meraklıysan sen yap bundan sonra dansları.
Ben dans etmem oğlum, biz salaycıyız delikanlı gibi.
Neredesin sen ya? Su nerede?
O belki gelemeyebilir bugün.
Neden?
Yoruldum ilk günden.
Yo. Evde sıkıntılar var.
Hayırdır?
Babam evden gitmiş.
Nereye?
Oğlum boşanıyorlar işte.
Kesin mi? Belki basit bir kavgadır, barışırlar.
Sen biz buradayken işte annem göndermiş.
Ben bir eksiklere bakayım.
Her derdime koşan kız bir anda döndü arkasına gitti.
Aslı biraz hassastır bu konularda. Sen üstüne alınma.
Nasıl?
Anne baba mevzularında. Madem kafana tık, kendini işe vereceksin koçum. Bak orada minderler yarım kaldı. Devam et.
Olmuş işte.
Yenge gülmesene ya.
<laughs> Nasıl gülmem? Punkçulara benzemişsin oğlum.
Haydar amca benzemiyor değil mi artık Üzüm yengenin kocasına?
Vallahi güzeldi. Bir de sakal bırakırsa tam olacak.
Yok artık.
Sakallı sevmiyor musun sen? Ha, o zaman bırakmayacak.
Tamam. Ama karşıma hep böyle gelecek.
Hep mi?
Hep.
Bence de her gün böyle dolaşsın. Çok yakıştı.
Kızılı var, ister misin birader?
Bana gitmez. Sen çok iyi taşıyorsun maşallah.
Mert ya.
Oldu mu şimdi?
Güzel. Uzun kızım. Çek bakalım şurada bir fotoğrafımızı.
Yok artık.
Tabii hemen çekeyim. <laughs> Tamam.
Tamam. Bakayım. Bana bak, bunu siyah beyaz edebiliyor musun?
Yaparım tabii yaparım.
Bir et, bir de şöyle büyükçene bas. Yuh. Götürüp kahveye asacağım. 1000 yıl herkes o ödlek kocanı böyle hatırlayacak.
Sensin ötlek.
Tamam. Hemen boşaltın buraları.
Yenge bir şey söylesene ya.
Hadi amcanın elini öp barışın. Hadi öp öp.
Kızım sen de çekiver fotoğraf.
Bunu da mı?
Hı hı.
İyi.
Çek çek.
Ateş Uzay'ı da aradım, çıkmışsınız orada. Bu kadar saattir ne yapıyorsanız, telefonlarınıza niye ulaşılamıyorsa umarım iyi bir açıklamam vardır ya.